Steve Gaming'den herkese merhabalar.
2.
Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte ya Onur şurada arada girme ya.
Ben
Ben Eren, evet. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Onur'la birlikte selam ver istersen Onur.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam ve berekatü. Allahu ekber ya ilahe.
Başlıyor.
Tamam, başla neredeyse. Ura kut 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 karı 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 kız karı kız. Kurbanla ne kesiyorsun karı kız? O kılıç çıktı, Allah canımı alsın, kılıç çıktı. O diamond çıktı. O stone sword. Hem Onur neredesin?
Oha.
Onur bana sor.
Eren ben oradan yardırdım gidiyorum.
Bana sormadan gitme, gel.
Bekle.
Bak şuradaki adamı indirelim.
Hadi usta swordlu.
Boş ver.
Tamam hadi.
Bir dakika ya, bende de armor yok, o kötü.
Bende var ama veremem ya.
Niye?
Çünkü sadece ayakkabı var.
Onur vurma, buslama beni.
Eren bak her türlü alman lazım adamı.
<laughs> Artık.
Kanka vallahi adam geldi chest boşalttı.
Of, gel lan Boyland. Ananla geliyorum. Anamla geliyorum Boyland. Ananı dik geliyorum Boyland.
Nasıl Eren düştün mü?
Ne?
Düştün mü?
O iki kere vurdum. Lag'dan ama vurdum yine de. Lagmak yani, vuruyorum.
Abi açıyla geliyor ama kılıç yok.
<laughs> Açıyla geliyorum ama kılıç. Sakın adam. İşte şimdi Cafer'den söylesin.
Hayatının hatasını yaptı herif.
Aynen adam hayatın. O suya girdi. Hayatın hatası.
Eren böyle bir açı yok kanka.
O adamda diamond var. Steel var mı Onur? İki diamond'ım oldu.
Maalesef. Sen bana kılıcı at abi, kılıcı at.
Tamam boş ver. Al. Al bakalım.
Nerede?
Al yerde. Bana niye? Ya abi çekil. Sonra bana geri geliyor. Bir çekil ya. Allah Allah. Allah Allah. Al al al.
Aldım. Hadi Eren.
Her neyse.
Şimdi adamları öyle bir dalacağız ki.
Tamam.
Ben adamlarla
Arkadaşlar bir şey daha sorayım. Yoruma. Tabii yorum gelmeyecek ama yine de sorayım. Survival çekelim mi? Çekmeyelim mi? Onur ilk yorumcu olarak sen söyle. Survival çekilsin mi? Çekilmesin mi?
Bence çekilsin abi, çekilsin.
Çekilsin. Çekilsin diyor çocuk yani.
Eren gelsene.
Onur bir arkana bak istersen. Fear of Death, orada chest varsa mine. No yours. It is mine. It the oh oh. Go out. It is mine chest. My chest. Not yours. Yes. My ananı chest. Oo, Onur. Onur neler neler çıktı Onur.
Eren kesin.
Boşalttı.
Of Onur neler neler çıktı.
Vallahi
Onur Steam var mı Onur? Ay özür dilerim, pardon.
Eren.
Pardon, yanlışlıkla vurdum. Ya vurma, ölüyorum.
Abi ben de ölüyorum.
Abi ben bir kere vurdum ama sana.
Abi bir daha sonra oynamayacağım abi.
Tamam gel abi, ben yanlışlıkla vurdum. Gel.
Efendim anne. Ben ablamlara gidiyoruz biraz. Sonra artık tamam. Olsun ya. Bitti mi istekleri? Evet.
Adamda stick var. Adamda stick var. Adamda stick var. Adamda stick var.
Ama gel gidiyoruz oğlum. Eren seninle bir daha video çekmeyi düşünmüyorum.
Ne?
Bir daha video çekmeyi. Utku'yla video çeksem.
Onur? Onur.
Oh, adam bir item var. Kanka geliyorum, açının gücü yapıyorum şu an.
Abi adamda stick var. Onu bırak, stick var diyorum. Aha bende. Oo ben gidip Diamond Sword yapacağım gidip.
İtem var. Hiçbir şeyim yok. İtem ver.
Bende item mi var? Bende...
Ya adamdan tutan armorları görmedin mi?
Tamam gel chest bulak koyayım. Ortaya yardıralım, zaten chestler yenilenecek.
Abi at şuraya be.
Abi chest'e de koyunca daha iyi oluyor. Gel ortadan hemen, zaten chestler yenilenecek. 30 saniye.
Abi.
Hesaplarıma göre 5 saniye sonra chestler yenilenecek.
Kaç saniye?
5, 4, 3, 2, 1. Aha! Allah canımı alsın. Ha, chestler yenilendi. Fear of Death. İndirmişim birini.
Ben yanına daha demin gittiğimiz chest'e gittim abi.
O Iron chestplate. Ananı anan da. Hop hop. Diamond Sword. Onur sana da Diamond Sword yapacağız şimdi. Diamond bulacağız. Bana
Yap abi. Ben de armor olmadıkça sana sword olsa da yaparım yaparım.
armor al abi, armor senin.
Armor benim. Daha demin diyorum armor ver. Kafama bile takmıyor.
Of. Bunları boşaltmışlar. Bana yemek verin ya. Bana armor yaramıyor. Ha, emerald. Yani.
Eren annem buralarda abisi.
Niye, ne olmuş yani? Hadi gel bakalım, neredesin? Onur'un kardeşiyle mücadelesi. Onur.
Adam full iron olmuş. Ya vallahi Eren.
Gel abi, chest'e koyacağım itemleri.
Bir aramızda hiçbir
Bende de item var ya. Hemen şey yapma öyle. Bende de item var. Chest'e koyacağım. Fear of Death gel ya şuraya. Onur nereye çıkıyorsun? Gel, orada chest mest yok.
Sen öyle san.
Epic chest arıyor.
Al diamond çıktı.
Bende de diamond var. Gel sana Diamond Sword yapalım. Hadi çabuk gel bak. Maç başlayacak.
Ver.
Gel chest'e koyayım. Hop, hop, hop.
Eren item var.
Koyuyorum chest'e, alsana. Ha? Şöyle hop hop.
Tamam ver.
Hop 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 hop. Al al al.
Bir de yapsın bunu.
Al.
Hemen varmış.
Stick verdim ya. Fear of Death. Benim adım bu arada arkadaşlar, neydi benim adım Onur? Ha, Eren 54 işte. Onur acayip kasıyor, ben disconnect yemekten korkuyorum. Hop. Yok böyle mi duruyor?
Eren bir tane Iron Sword, bir tane Diamond Sword yaptım.
Ha, ne gerek var? Şimdi israf ediyorsun. İsraf haram. İsraf. İsraf haram.
Eren bir şey diyeyim mi? Bence biz bu eli kaybedeceğiz abi.
Abi 3 kişi var. İkisi biziz. Bir tane de başkası var.
Abi 3 kişiyiz her türlü soracağım. Bendeki armora baksana.
Bendeki armora ve bendeki itemlere baksana.
Eren full iron.
Abi adam full iron olsa bile bizi yenebilecek mi sence?
Abi sen beni alacaksın her türlü o kesin.
O hiç belli olmaz. Benim şu an çok kasıyor. Ya. Videoda çok karanlık oldu sanki, bekleyin. Hop. Oo, böyle de ışık mı parlıyor ne? Ama boş ver ya, iyi böyle. Keşke bir dakika flash açsaydım yani, hata yaptım. Flash açsaydım keşke, hata yaptım ya. Gece çok karanlık oluyor Minecraft'ta. Böyle yukarıdan ışık geliyor şimdi, kötü oldu galiba. Bekleyin şimdi. Şu tabletim şöyle yok şimdi.
Şimdi anam yerde öldüreceksin. Sana yarım saattir uğraşacağım.
Hop, hop. Hop. Heh, tamam, çok güzel oldu şimdi. Ya VTF WTF ya. Heh, tamam. Onur neredesin? Aa, bekle bekle şimdi dalma. Oha, aha, adamı indir.
Atacak mı kendini kesin aşağı?
Onur bana vurmadı adama. <laughs> Girdi.
Attı salak.
Tamam bekle şimdi. Yiyelim yemeğimizi. Başlayalım.
Her türlü alacaksın abi.
Hazır mısın abi?
Ya bende yemek yok.
Hazır mısın? Hazır mısın Onur?
1, 2, 3. Abi dedim ben hocam.
Abi vur. Heh. Ve bir maçı daha kazandım.
Hadi Eren videoyu durdur.
Screenshot. Tuk tuk wow. Evet arkadaşlar, SteveGaming ile bir Hunger Games videosuna daha beraberdik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Hayır Eren kapat.